Görün bakalım. Şimdi kimin ateşi varmış? Hala ateşim yok. Niye hala ateşim çıkmadı? Hadi ya, hadi. Ya niye hastalanmıyorum ben ya? O zaman ben de başka bir şey yaparım. Babaanne, babaanne.
Dur kızım yavaş.
Babaanne ben çok hastayım.
Ne oldu, neyin var?
Bilmiyorum. Çok üşüyorum. Ay bir titreme geldi babaanne.
Allah Allah.
Çok kötüyüm. Gözlerim akıyor sanki. Boğazım da fena.
Gel bakayım. Eyvahlar olsun. Kızım sen yanıyorsun. Şerife, çabuk dereceyi getir. Gel. Gel sen benimle bakayım. Allah Allah. Hadi çocuğum. Gel. Yat şuraya bakayım. Heh. Gel bakayım. Hoppa. Yat bakayım kızım.
Çok ateşim var babaanne.
Tamam. Ölçeriz ateşini şimdi. Gerekirse doktora gideriz.
Doktor mu?
Ha? Getirdin mi Şerife?
Buyurun efendim.
Tuğçe, ne oldu sana?
Ne olacak? Ateşi çıkmış.
İsterseniz ben yaparım Aliye Hanım.
Gerekmez. Torunumla ilgilenirim ben.
Annemi istiyorum. Annem baksın bana.
Arzu nerede Gonca?
Odasındaydı.
Çağır gelsin. Çocuğunla alakadar olsun biraz.
Tabii Aliye Hanım.
Şerife, sen de bana hasta çayı yap.
İstediğin çay olsun güzelim. Hemencik yaparım.
Aliye Hanım, Elif yok.
Siz gör...
Ne Elif Ayşe? Tuğçe'nin ateşi çıkmış. Sen nelerle uğraşıyorsun?
Ama...
Çabuk sirkeli bez getir. Çabuk ol Ayşe. Çocuğun ateşi 39. Acele et.
Çok ateşim var değil mi babaanne? Ah, ah.
Yanıyorsun yavrum. Yanıyorsun.
Hanımım, ne oldu Gonca, bu ne telaş? Tuğçe hastalanmış, birden ateşi çıkmış. Of! O küçük şeytandan kaptı tabii. Tam da sırasıydı.
Halacığım neden böyle oldun sen birden?
Sana gel dedim gelmedin. O kızın yanında kaldın. Ben de hasta oldum işte.
Tuğçe? Kızım ne oldu?
Hasta oldum anne.
Nesi var?
Ateşi çıkmış.
Gonca, dereceye getir hemen.
Ölçtük biz. 39 derece.
Hasta çayım nerede?
Şerife yapıyor kızım.
Getirsin hadi.
Gonca, Şerife'ye söyle elini çabuk tutsun. Ateş düşürü şurup da getirin.
Niye böyle oldu ki birden? Sabah hiçbir şey yoktu.
Hasta çocukla aynı odaya konulursa olacağı bu.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş geldiniz.
Hayırdır? Onlar kime?
Tuğçe'ye.
Ne oldu?
Ateşi çıkmış da onun için götürüyorum.
Nerede? Salonda mı?
Evet.
Ne oldu?
Ateşi çıktı.
Kızım, hasta mı oldun sen?
Ateşim 39'muş baba. Çok hasta oldum ben.
Nasıl oldu böyle?
Vallahi ben de anlamadım.
İlgilenseydin anlardın kızım.
Efendim anneciğim?
Bu çocuk yanıyor.
Biliyorum, ilaçlarını içireceğim şimdi.
Yani evde bu kadar kadınsınız. Nasıl bu çocuk bu kadar hasta olabiliyor anlamıyorum.
Getir Ayşe, getir.
Evet, çok çirkin kokuyor.
Bu ne?
Sirkeli bez.
Ayşe sen cahil misin? Hangi devirde yaşıyoruz biz? Çocuğu bununla mı tedavi edeceksin?
Ama...
Kim istedi bunu senden? Hadi götür şunu.
Ben istedim. Ayşe koy şunu.
Anne istemiyorum.
Getir Şerife şurubu. Ver şunu bana. Bunu mu istedim ben senden? Bir şeyi düzgün anlayayım.
Kaç?
39.
Hiç düşmemiş.
Hastaneye mi götürsek Kenan?
Önce bir doktoru arayalım.
Tuğçe, Elif nerede?
Bilmiyorum.
Aynı odada kalıyorsunuz, görmedin mi hiç? Tuğçe, bana yalan söyleme.
Çocuk hasta görmüyor musun?
Ne yapacaksın Elif'i? Tuğçe ile ilgilen biraz. Çocuk yanıyor.
Kenan, Elif kayıp. Aramayalım mı?
Kayıp mı olmuş?
Bahçede bir yerde oynuyordur. Nerede olacak?
Dünden beri hasta çocuk. Daha öğlen yatağında yatıyordu.
Of! Allah'ım sen bana sabırlar ver.
Tamam, kavga etmeyin. Elif oyun odasına gitti.
Bak gördün mü? Bu kadar büyütülecek bir şey var mıymış?
Ben de bir bakayım abi.